Yani bu birincisi yeni bir virüs. İkincisi e, bulaşma e, profili e, çok etkin e, olan e, bir virüs. E, onun için de aslında e, çok basit bir e, e, hesaplama sistemi var. E, bunun anlaşılması için çok önemli. Burada yani üç tane basit grafik var. E, bir tanesi e, neden e, e, ne kadar bulaşıcı olduğunu ve griple karşılaştırıldığında nerede e, durduğunu gösteriyor. Üstteki iki grafik. E, burada e, mesela kızamık gibi bir e, hastalığa bakarsanız bunun muazzam e, bir bulaşıcılığı var. Yani kız, kızamık eğer e, bir yerden şaha kalkıyorsa durdurulmasına imkan olmayan bir hastalık. Fakat öldürücülüğü bir alttaki tabloya bakarsanız çok düşük, yani sıfır nokta iki. E, <clears throat> Dolayısıyla böyle bir hastalık için aşının çok büyük önemi var ve de aşının da gündemde olan bir konu olması bu salgın öncesi belki üzerine tekrar gidebileceğimiz çok önemli bir konu. Bu bulaşıcılık aslında bu hastalık için daha düşük, yani üç civarında veriliyor. Bu R sıfır denen veya R sıfır denen bir şeyle hesaplanıyor. Yani bir kişiden kaç kişiye bulaşabiliyor? Bunun şu anda iki ya da üç olduğu düşünülüyor şu andaki salgın için. Örneğin bu kızamığa göre, göre çok düşük ama mevsimsel gribe göre daha yüksek bir rakam. Aşağıda da öldürücülüğünün bir tablosu var. Yani öldürücülük olarak da tabii yine mesela Ebola gibi, MERS gibi, SARS gibi daha önce olan e, salgınlarla karşılaştırırsanız daha düşük. Ama influenza gibi, grip gibi e, hastalıklarla karşılaştırırsanız e, çok daha e, yüksek. E, dolayısıyla böyle bir profili olan e, bir virüsün yayılma profili e, şimdiye kadar gördüklerimizden e, çok farklı. İkinci bir özelliği de, bu da örneğin SARS'tan e, çok farklı olan, hatta MERS'ten de çok farklı olan, semptomlar belirmeden önce, yani hastalık belirtileri ortaya çıkmadan önce bulaşıcılığın e, gündemde olması. Bu örneğin e, SARS çok daha öldürücü bir hastalık olmasına rağmen e, bulaşıcılık semptomlarla beraber başladığı için kontrolü, izolasyonu, karantinası daha başarıyla e, yapılabilen e, bir hastalık. Bu durumda ise maalesef e, bu e, e, elimizde yok. Üçüncü e, sebep tabii e, bununla ilgili elimizde bir ilaç yok. E, dördüncü sebep de bununla, e, buna karşı kullanılabilecek bir aşı yok. Yani bulaşma profili çok e, şimdiye kadar gördüklerimizden farklı olan, e, tanımadığımız e, bir virüse e, ilaç ve aşı olmadan e, mücadele e, etmek durumunda kalmamız.